Bugün arkadaşlar sizden Bruder seri yani oyuncaklarımdan bir adet oyuncağımı anlatacağım. Ambulans, sonra içinden bir adet adam çıkıyor ve bir adet seri çıkıyor. Sonra siren sesleri var. Böyle. Sonra bu ses var. Üstüne bir kez daha basınca duruyor. Sonra içini göstereyim size, arkası. Sonra böyle kapağı açılabiliyor. Böyle. Sonra bu hale geliyor. Üstünde böyle bir camı var. Önünü size göstereyim. Sonra bu merdiveni kapanabiliyor kapıları. İlk önce kapatırken bu arada şu kapısını kapatıyorsunuz, arka kapısını. Sonra bu kapısını kapatıyorsunuz. Sonra üstünü şuradaki çıkıntılarla böyle kapatıyorsunuz. Ben ama şimdi kapatamayacağım. Sedyesini içine koyabiliyorsunuz. Göstereyim, onu koyalım. Şimdi. Böyle koyuluyor. Ters de koyulabiliyor ama ters biraz zor oluyor. Böyle böyle çıkıyor içinden gelirken. Sonra içi böyle, kapıları açılıyor. İçi böyle. Sonra önüne ben Türk bayrağı astım. Sonra böyle bir şey var. Önüne bir şey herhalde bir şey takabiliyorsunuz. Arkasına da romork takabiliyorsunuz. İşte. Sonra eşyaları var ama biz eşyalarını alamadık. Kargoda bu arada eşyaları gelmiyor. Sadece bu halde geliyor. Bu türde geliyor. Bunları ben yapıştırdım. Siz de isterseniz yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ama içinde eşyaları gelmiyor. Videolarda gördüğünüz gibi ama kendiniz alırsanız geliyor. Yani bir tane daha adam alınca oluyor. Bu kadar. Başka bir özellikleri yok. Şimdi.